Söylememeyi tercih ettim.
Oğuzhan.
Ortaklarınıza söyler.
Ben söyleyecektim ya.
Gerçi onlara söyledim makas kesmiyor diye. Can'la Bediye deseydim iyiydi.
Hayırlı olsun diyelim.
200 dolar alırdık.
Yıllardır verdiğiniz bir emek vardı ortada franchising olarak.
Evet. Gerçek bir emek.
Evet.
Yani yıllardır biliyorsunuz kozmetik sektörüne son 2 senede çok büyük darbeler vuruldu bu yalan dolan işlerden dolayı. Ama bizim gerçek olduğumuzu siz zaten kendiniz 8-7 sene şahit olarak gördünüz. Ve bu gerçeklik şu anda da devam ediyor arkadaşlar.
Güzel bir sosyal sorumluluk da var ortada kadın istihdamı için. İlk franchising ürünü, neler söylemek istersiniz?
Yani bugün çok mutluyum, gururluyum, heyecanlıyım. Çünkü hayal ettiğim her şeyi adım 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 gerçekleştirmeye çalışıyordum ve gerçekleştirdik bugün bu noktada. Dolayısıyla önümüze tabii ki engeller de çıktı, yardım edenler de çıktı, destek olanlar da çıktı. Fakat bizim için sosyal sorumluluk projesi doğduğumuz topraklara ve ülkemize bir katma değer katabilmekti. Dolayısıyla bu projede 2017'de başladığında kendi ekmeğini kazanabilen kadınlar için, yani oradaki istihdam için başladı. Şu an %80 kadın istihdamı sağlıyoruz Mardin'de ve 400 kişi çalışıyor fabrikada ve tarlada aynı şekilde. Ama biz bu hayali gerçekleştirip neden bir Türkiye markası olarak dünyaya neden bir kozmetik markası açılmasın, neden olmasını yine hayal ederek 2-3 senede bunların üstüne çalıştım. Bu çalıştığım notların hepsinin üstünde tabii ki benim emeğim çok büyük. Tasarımından, çizgisinden, içindeki kokularına kadar. O yüzden önümüzdeki şubeler devam ediyor ama sürpriz olsun istiyorum. Şu anda Türkiye'nin en büyük AVM'lerinden birindeki lokasyonda ve buradasınız. Diğer lokasyonlar da çok büyük lokasyonlar.
Türkiye'de mi bunlar yoksa yurt dışı da olacak mı?
Türkiye'de tam şu anda 3 lokasyon hazırlanıyor tekrar. Yurt dışında da 4 lokasyon şu anda hazırlanıyor. İnşallah Mart, Nisan ayına kadar hepsini tamamlamış olacağız. O yüzden gerçekten ben bazen gözlerim doluyor. Böyle ağlamamak için de kendimi zor tutuyorum. Bugün aslında bir açılış değil de hani burada birlikte olmak için sizlerle bu sizlerin vasıtanızla bu olayı Türkiye'de, yani ülkemize katma değer katarak her sanatçının, her iş adamının kendine bunda sorumluluk hissederek aslında şehirlerden ve OSB'lerden ziyade küçük köylere entegre tesisler kurarak tersine göçü sağlayıp ülkemizdeki huzuru tamamlayabiliriz diye düşünüyorum.
Bu arada ürün çeşitliliği de arttı zannedersem.
Ürün çeşitliliklerimiz tam 110 çeşit ürün. Ve bu görmüş olduğunuz ürünlerin hepsi aslında siz şu anda bir markayı yayınlamıyorsunuz, bir markayı çekmiyorsunuz. Tamamıyla çektiğiniz ve buradan alınan her kuruş Mardin'de çalışan kadınlara ekonomi olarak geri dönecektir. Ve buranın ham maddesi lavanta ve gül olarak esansiyel yağlar diyoruz biz bunlara. Tamamen fabrikadan, topraktan gül yetiştirilerek İstanbul'daki üretim yerimize gelip tamamen doğal olarak 1340 yılında, hani bundan 5000 sene önce aslında Rosa Damascana gülü Mezopotamya'da yetiştiriliyordu. 5000 yıl önce. Şimdi tabii ki ülkemizde bir Isparta biliniyor şu anda. Fakat biz 5000 yıl sonra Rosa Damascana gülünü ki 1340'larda Nusaybin'de aslında ilk yetiştirilmiş, daha doğrusu ilk koklanmış diyelim. Biz gülü Rosa Damascana'yı Mardin'de tekrar yetiştirerek yağını ve suyunu çıkartarak bu ürünlerde tamamen %100 doğal ürünler olarak da size, halkımıza hizmet sunmaktayız. Dolayısıyla gülün de şöyle bir önemli önemi var. Gül, gül, gül yağı, gül suyu. Hani gül yağı çok kıymetlidir ve 4 ton gülden elde edilir. Şimdi tarlada hayal ediyorum da Oğuz seninle tarlada bunları konuşuyorduk. Şu anda bak burada nereden nereye bunları konuşuyoruz.
Nereden nereye? O zaman sadece gül yaprakları vardı.
Mardin'deydik daha.
O zaman evet sadece dikenler vardı.
Gül topluyorduk Mardin'de.
Dikenler.
Dikenler.
O zaman sadece dikenler vardı. Şimdi güller de burada. O yüzden aslında bu hikayede yola çıktığımdaki ana hikaye, ana başlık benim tezekti ve tezek kokusuydu. O köyde kokan tezek kokusuydu. Ve ana hikayemden sonra bir hikaye daha yazdım. Güller ve Dikenler. Güller sizlersiniz, destek verenler, dikenler de önümüze çıkan bütün ihanet eden, engelleyen insanlar.
Diken Oğuz.
Peki efendim, kıskanıldığınızı düşünüyor musunuz bu anlamda?
Kesinlikle düşünüyorum. Kıskanıldığımı çok düşünüyorum hatta. <laughs> Yani gece gündüz bunu düşünüyorum.
Ama umurumuzda mı? Umurumuzda mı?
Yani bunun kıskanıldığımı tabii ki biliyorum. Bunu da anlıyorum ama artık kendi yoluma bakıp kendi yolumda yürümeye devam ediyorum.
Bu arada müzik tarafı da sizin için devam ediyor. Malum yılbaşı da geldi. Neler yapacaksınız? Konserler devam ediyor mu?
Tabii benim için müzik en önemli nokta. Müzik benim için bitmeyecek bir şey. Zaten müzik 7 nota ve burada 20 bin ham madde, her bir ham maddeye not deniyor, nota deniyor. Bunların hepsi atıyorum mesela müzik makamlarından yapıldı. İşte Uşak, Kürdi, Nihavend, Saba. Parfümlerin hepsine müzik isimlerini verdik. Diğer parfümlerimize de Mezopotamya isimlerini verdik. Yılbaşında Polat Otel'de özel bir gecede sahneye çıkacağım. Bu hafta yine bir gece kulübünde sahnem var.
Ocak sonu iki tane Amerika programım var arkadaşlar, konser.
Hollanda, Hollanda, Hollanda.
Değil mi Ceylan Hanım? Evet, bir de Hollanda'mız var Şubat ayında.
Hollanda var.
Yurt dışında arayı açmıştınız. İyi oldu bu konserler aslında.
Evet doğru, yurt dışında arayı açmıştım ama yurt dışına yine konserler vermeye devam ediyorum. Ha, bu arada Mardini Prodüksiyon olarak da biz kozmetik olarak da şu anda yeni gençlere de yer vermeye başladık. İlk düetimizi de yaptık. Ocak ayında ilk düetim genç bir arkadaşımla birlikte çıkacak. Bundan sonra da gençlere de yine destek vermeye, ülkemize ve gençlerimize katma değer katmaya devam edeceğiz. Yani biz sadece kendimizi değil, toplumumuzu ve ülkemizi düşünerek hareket eden bir sanatçı topluluğuyuz. Topluluk derken ekibimden bahsediyorum.
Evet.